Gençler selam. Bugün Akinator yapacağız ama Akinator şu anda kendi sayfası gözükmediği için ben size soruları okuyarak yaptır yaptıracağım. Söyleyebileceksiniz. Şimdi hadi bakalım başlayalım. İlk önce tabii ki beni aratacağız. Sonra başka YouTuber'lar. Şimdi diyor ki karakterin Türk mü? Evet. Karakterin bir, bir kadın mı? Hayır. Karakterin YouTube YouTube saye, sayesinde mi ünlü oldum? Evet. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Şimdi bu sorunun cevabı bu sorunun cevabı Bu sorunun cevabı şey, oynayacaktım. Oynayacaktım tamam, bir yerde bir sıkıntı çıktı, onun için oynayamadım. İçin hayır, oynayacaktım aslında. Karakterinin bir sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. Karakterin on beş yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin bateri, davul mu çalmak çalmakta? Hayır. Karakterin burnu büyük mü? Bakın siz. Bence hayır. Hayır bence. Karakterin hiç Beşiktaş'ta oynadı mı? Hayır. Karakterin keskin nişancı mı? Hayır. Karakterin bir televizyon televizyon şovunda oynamakta mı? Hayır. Karakterin sakar sakar mı? Hayır. Karakterin babası ünlü bir ünlü biri mi? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Evet. Karakterin seninle aynı evde mi yaşıyor? <laughs> Evet. Son karakterin uzun zamandır mı ünlü? Hayır. Daha, daha yeni oldum onun için. Daha, daha yeni. Pardon. Ben gözüm. Daha yeni oldum. Karakterin hiç annene aşık olmuş mu? Sen aşığım yaz. Karakterin hiç evlendi mi? Ee, hayır. Karakterin Hun Next X Hunter anima animesinden mi? Hayır. Okuyamadım, sinirim bozuldu. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Evet.
Karakterin YouTuber mi? Tabii. Karak karakterin çok yakışıklı mı? Tabii. Karakterin yakışıklı. Yakışıklı. Tabii. Karakterin yemek yapabili yapabiliyorum. İyi, yapamıyorum. Özgür Müsellim. Hayır. Pardon. Güzel. Hadi lan. Hayır. Hayır. Ben. Dur bir dakika. Yes. Ben. Tekrar oyna. Tekrar oyna. Hadi gel oyna. Karakterin yaşıyorum diyor. Şimdi tekrar atıyoruz beni. İlla bulacağız beni abi. Karakterin yaşıyor mu? Evet. Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Evet. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin kız mı? Hayır. Karak karak karakterin senin senin annen ve babanın çocuğu mu? Evet. Karakterinin adı senin adınla aynı mı? Evet. Karakterin YouTube'den mi? Evet. Karakterin yetişkinlere yöne yönelik filmlerde mi oynuyor? Hayır. Kara karakterin bili bilişim yaz yazarı mı? Hayır. Karakterin çok yakışıklı mı? Evet. Karakterin tam ismiyle mi tanı tanınmakta? Tabii. İsmimle tanıyorum. Zaten benim kanalımın üstünde kocaman yazıyor Alparslan Ağrı diye. Alparslan Ağrı diyor, yazılıyor kocaman. Karak karakterin bin YouTube mi? E, yes. Karakterin oyuncu mu? Yes. Karakterin bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu mu? Hayır, ben iki bin yirmi on beşliyim. iki bin yirmi on beşliyim ben.
Ben iki bin yirmi on beşliyim. Ben de on beşliyim. Hayır. Karakterin Erobora gitmiş miydi? Hayır. Karakterin solak mı? Solak'ı öğrendim. Biz bu elimizde yemek yiyoruz ya. O şu eliyle yemek yiyor. Anladınız mı? Solak koymuş. Ee, hayır. Solak. Karakterin çizim yapıyor mu? Evet. Yaparım. Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin hala hayatta mı? Yok, ben öldüm. Aslında beni gömmeyi unuttular. Akinator ne kadar salak salak sorularım var ya. Neyse. Karakterin basist mi? Hayır. Karakterin Azerbaycanlı mı? Yeah. Karakterin kadın kıyafetleri mi giyer? Giyer. Yeah. Karakterin futbolculuk yaptı mı? Evet. Karakterin müzik yapıyor mu? Yapmayı düşünüyorum. Diss şarkı yapmayı düşünüyorum diss şarkımı ama yapacağım yani, merak etmeyin, yakında diss şarkım olacak. Gizemli oyuncu. Gizemli oyuncu. Gizemli oyuncu. Gizemli oyuncu ne demek? Ne demek biliyor musun? Gizemli oyuncu herhalde ben soyadıma şey yazdım. Gizemli oyuncu yazdım. Ha, herhalde oradan. Evet, bildi. Bildin lan, gizemli oyuncu, aynen gizem, aynen gizemli oyuncu. Gizemli oyuncu diye biliniyorum. Neyse. Şimdi Y B C. Bu arada ben bütün YouTuber'ları biliyorum, söyleyeyim. Y B C. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü? Evet. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin evli mi? Evli değil ama manitası var. Hayır.
Hayır. Karakterin sakallı veya bıyıklı mı? Evet. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterim bir P U B G oyuncusu mu? Hayır. Karakterinin bir milyondan milyondan fazla abonesi var mı? Evet. Karakterinin daha daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. Karakterin Brawl Stars ile bir ilgisi var mı? Yes. Karakterin çocuğu var mı? Yok. Adam evlenmedi karakter çocuğu. Karakterini canavar peşinde kitabından mı? Canavar peşinde. Peşinde. Karakterin Roblox ile alakası var mı? Yok. Hayır. Roblox'ta yok. Karakterinin diss videosu var mı? Evet. Karakterinin tu has tuhaf saçlı saçlı mı? Yemin ediyorum bileceğim. Aynen tuhaf saçlı. Karakterinin No No Live de yayınlar yapıyor. Bilmiyorum. Normalde yayınlar yapıyor mu? Karakterinin sakalıyla mı tanınmakta? Sakalı yok. Sakal deseydim Garloş'a dönerdi. Karakterin turuncu saçı mı var? Emre Can'a döner. Hayır. Karakterin Simoshan'dan mı? Hayır. Karakterin Çulup bu Rugeda mı oynuyor? Hayır. Karakterinin kulüp başkanı başkanlığı mı? Hayır. Karakterin mobil oyun mu yapıyor? Hayır. Karakterin küçük kız kardeşi var mı? Hayır. Karakterin G T A beş Hayır. Karakterin S F dokuz mı? Hayır. Y B C ya Y B C dünyası. Aha. Gördün mü?
Aha Y B C. Adı Y B C. Ya evet evet aynen. Bildin bildin salak bildin. Kim yapalım? Umut Aksakallı. Umut Aksakallı bu arada Umut Aksakallı Y B C'nin ilk, ilk sinir olduğu şeydi adamdı. Karakterim bir YouTuber'dan. Bu arada Y B C'yi bilecek dedim, garip saçma. Aha bildi. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Hayır. Pardon. Hayır, hayır diyorum, evet basıyorum. Karakterin avcıları çeker mi? Hayır. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Evet. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Karakterin ünlü şarkısı var mı? Hayır. Karakterin evli ya da nişanlı mı? Hayır. Kara- karakterin kaslı bir vücudu var mı sahip? Hayır. Hayır. Karakterin çok küfür eder mi? Hadi Enes Avcı yapıyor sonra fikir. Evet. Evet. Karakterin saçları kıvırcık mı? Hayır. Karakterin otuz yaşında. Bilmiyorum şimdi Enes Avcı kaç yaşında. Kaç yaşında? Kaç yaşında bilmiyorum şu an Enes Avcı. Yanlış karar verdim, o çıkmaz oyun çekimi bilmiyorum. Karakterin komedi ile alakası var mı? Yes. Okay. Karakterin arka sokaklarda oynadı mı? Ben ölürüm, sıkıntı yok. Ne alakası var Enes Avcı'nın arka sokaklarda oynamasına? Yok. Karakterin takma ismi var mı? Buna haydi haydi bilmiyorum. Karakterim T V'de ünlü. Adayamanlı. Hayır. Hayır. Karakterim birinci ka kaçırdı mı?
Karakterin bir alakası. Hayır. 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 Berke Kalfa. Bu da TikToker bak. Berke Kalfa. Berke Kalfa. Biliyorum, deli deli adam bu, deli deli. Her şeyi anlatıyor. Hayır. Neyse, Akinator'dan bu kadar olsun. Bu kadar olsun, bu kadar olsun.